2021 yılında bizim başımıza ne gelecek?
Valla başımıza her şey geldi. Bu hastalık geldi, sana söyleyeyim. Bu korona geldi, ondan sonra her şey geldi bizim başımıza.
Yeni yılda ne gelecek başımıza?
Yeni yılda huzur, sağlık gelsin. Huzur, sağlık. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Türkiye ekonomisi çökecek, koronavirüsü çoğalacak.
Nasıl bu kadar eminsin?
Yapacak.
Nasıl bu kadar eminsin?
Ya ben eminim.
2020-2021'in fragmanıdır abi bence.
Daha beter olacak.
Beterin beteri olacak abi bence.
Peki buradan 2021 yılına bir şey söylemek isteseydin ne söylerdin?
Gelme. Gelme.
<laughs> Gelme. Gelme abi.
Yılında bizim başımıza ne gelecek?
Allah'ın tufanı gelecek, başka ne gelecek?
2021'de.
Evet, ne söylerdin?
O da barış, huzur, mutluluk, iş, güç olsa iyi olur yani.
Dayıcım siz?
Vallahi Yani benim 2021 yılına da gelecek bir böyle umudum bakışı hiç ben bir şey göremiyorum, bir ışık göremiyorum.
ne bekliyorsunuz?
Yani Kötüye gidiyoruz ha.
umudunuz yok.
Gün gün ekonomik olsun, işsizlik olsun komple kötüye gidiyoruz.
Bekliyor. Ne gelecek başımıza?
Umarım iyi şeyler gelir.
İyi şeyler gelir mi? Umudumuz var mı?
Vallahi hiç umudum yok aslında ama yine inşallah umarım gelir yani, bir şeyler gelir.
Peki 2021 yılında bir şey söylemek isteseydin ne söylerdin?
Bir siktir git ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Başımıza ne gelecek?
Onu bilemiyorum vallahi.
Ne bekliyorsunuz peki yeni yıldan?
İnşallah bu hayırlısıyla bu hastalık falan geçer üzerimize.
Peki buradan 2020 yılına ne söylemek isterdin?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Sağ olun.
Bizim başımıza ne gelecek?
Abi şu an şu şekil Allah bizim belamızı vermiş zaten, tamam mı? Yani hiçbir umudum yok. Zaten 2001 yılına yani gireceğimi de düşünmüyorum. 4 gün mü kaldı?
4.
Evet. Yani ben öyle zaten uzun yaşayacak bir insan değilim.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü 2020 çok kötü bir an oldu bizim için. Hani hedefimiz hani direkt öbür dünya.
Yeni yıl daha mı kötü olacak?
Yeni yılı daha kötü olacak diye düşünüyorum. Umarım iyi olur çünkü ben burada olmayacağım.
Peki buradan 2021 yılına ne söylemek istersiniz?
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizim başımıza ne gelecek?
Yok şey.
Başımıza ne gelecek yeni yılda?
Allah bilir. İnsan hiçbir orayı bilmez. O bize daha güzel bilir.
Ne bekliyorsunuz peki yeni yılda?
Yani iyi bir şey değil. Ortada normal böyle geçiyor yani, geçim oluyor.
Daha mı kötü olacak?
Geçiriyor. He?
Daha mı kötü olacak?
Daha gidecek, berbat olur, iyi olmaz yani.
Buradan 2021 yılına ne söylemek istersiniz?
Ne diyor? Allah iyiye götürsün. Kötü yolu da Allah iyiye götürsün. O kötü yolu da Allah yolumuz açsın. Allah güzel bir şeyler göstersin. Allah daha ortamı iyi etsin. İnsanlar bu hastalığı, bu sıkıntıyı çekmesin.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
İnşallah daha kötü olmaz yani.
<laughs> Aynen. Yeni yılda ben atanmayı bekliyorum. <laughs> Yani gerçekten bilmiyorum. Biraz düşük Biliyoruz Türkiye'yi.
Umut yok vallahi.
O konuda biraz müzdaribiz ama umarız olur yani.
2020 yılına ne
2021'e.
Güzel gelsin.
İnşallah sağlık olsun.
sağlıkla, Aynen en önemlisi.
Evet.
Sağlıkla gelsin.
Bu ekonomi düzelsin.
Ekonominin Aynen düzeyinin biraz daha yükselmesini bekliyoruz. Çünkü asgari ücretin de yükselmesi artık hiçbir fayda sağlamıyor. Çünkü %100 her şeyde zam var.
Ne gelecek?
Onu Allah.
Ne bekliyorsunuz peki yeni yıldan?
Hiçbir şey beklemiyorum.
İnşallah hayırlı gelir. İnşallah. İnşallah bu hastalık ortada kalkar. Valla ben de her şeyin hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı olsun. Ben onu diyeyim.
Teşekkür ederim teyze.
Sağ ol. Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
İyi
Kıyamet kopmasa iyi.
Peki ne bekliyorsunuz yeni yıldan?
Pandemi sürecinin bitmesini bekliyoruz. Şu köpeğin şuradan gitmesini <laughs> istiyoruz. 2021'in güzel bir şekilde sağlıkla, hani sağlıklı bir şekilde gelmesini istiyoruz.
Girmeyi düşünmüyorum.
<laughs> Neden?
Evet. Yani ölmeyi düşünüyorum ben. Gerçekten.
Neden?
Bu 3 gün içinde ölmeyi.
Çok mu kötü geçti 2020?
Yani Evet. 2020 bence fragmandı, 2021 daha kötü olacak.
Peki buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Halkın oluşan olaylardan bir ders çıkarması, ona göre toplumun bir dayanışma içinde olması. Temennim odur.
Vallahi demokrasi bekliyoruz. Huzur bekliyoruz.
Her şeyden önce insan olmayı bekliyoruz. Adaletli bir yaşam. O şekilde. Başka da temennimiz kardeşçe yaşamaktır.
Peki buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Barış seli gelsin. Kardeşçe bir yaşam diliyoruz.
Korona pandemi hastalığı.
Daha mı kötü olacak?
Daha kötü olacak kesin.
Peki buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Valla yolları aç olsun.
2021'e ne söylemek istersin?
Selam söylemek.
Abi çok kıyamet kopacak.
Ne olacak? Peki buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Çabuk gelsin abi.
Çabuk gelsin.
He abi.
Hani daha kötü olacaktı, çabuk gelsin diyorsun.
En azından 2020 geride bırakıyoruz.
Daha kötü olmaz mı?
Olsun da ama bu 2020 geçsin ha.
Sonu ölümdür.
2020 çok felakettir.
Yeni yıldan ne bekliyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum. Kötü şeyler bekliyorum.
Çok güzel şeyler olmasını umut ediyorum. Bir şey beklemiyorum. Yeni yıl mesajımız. Çok güzel bir yıl olsun herkes için. Hayırlı olsun inşallah diyelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
De bizim başımıza ne gelecek?
Ne gelecek? Depremler. Allah Allah göstermez.
<laughs> Ne demek istersin?
2020 gibi olmasın.
Ne bekliyorsunuz 2021'den?
Kıyamet.
Kıyamet.
Evet.
Emin misiniz?
Eminim.
Ne bileyim abi, Allah değilim.
Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Umudu kestin mi Buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Umudu kestim.
Ne söylemek isterim?
Lütfen huzurla gel. <laughs> Yeter artık.
Aynen dediği gibi.
Biraz uzak dur benden de ben sana ne söyleyeyim, nasıl Ben hiçbir şey beklemiyorum.
Ne bekliyorsunuz yeni yıldan?
Hayatın, yaşamın gittikçe kötüleştiğini görüyorum.
Umudunuzu kestiniz mi?
Hiç umut yok, evet. Umutsuz, evet insan umutsuz ve amaçsız yaşayamaz. Bu doğrudur. Ama geleceğe yönelik bir umut da yok. Diyorlar ki 1960 yılına kadar dünyada insan nüfusu 2 milyar. 60 yıl içinde neye dönüşmüş? 8 milyara.
Çok büyük bir fazlalık var. Doğa, toplum, dünya bunu kaldıracak düzeyde değilmiş.
Buradan 2021'e ne söylemek istersin?
Ya valla gelecekse adabıyla gelsin. 2020'den bir hayır görmedik. Bari ondan bir hayır görelim, bir şey bekleyelim. Ekonomik olarak zaten zarardayız. Sağlıkçıyım, çalışamıyorum. Yani mağduruz.
Başımıza abi tufan gelecek, ne gelecek? 2021 yılında inşallah ben burada olmayacağım.
Neden burada olmayacaksın?
Ben Türkiye boş bir memlekettir abi.
Ne gelirse gelsin baş göz üstüne baba. Kısmetimizde ne varsa o gelir.
Ne bekliyorsunuz?
Ya neyi bekleyeceksin? Görünen köy kılavuz ister mi?
Başımıza ne gelecek?
2021 yılında Allah sonumuzu hayır eder. Valla 2020'den ne hayır gördük, 2021'de de o hayırı göreceğiz valla. Gene aynı taz aynı aman.
Peki yani, buradan 2021 yılına bir şey söyleyecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Kime yani?
2021 yılına.
Valla Allah'ım canımızı al derdim yani, başka bir şey demezdim.
Neden?
Yani sürünüyor işte, iş yok, güç yok. Hastalık bir taraftan. Yani ne diyeceğim ben? Allah'ım kurban oldum. Razıysansa canımızı al diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
2021 yılında
evet,
bir sürü şey gelecek.
Ne gelecek?
Deprem olacak mesela.
Peki buradan 2021 yılına bir şey söylemek isteseydiniz, 2021 yılına ne söylerdiniz?
Ne söylerdim? Hep gençlerimiz işsizdir. Vallahi benimkiler hepsi evde oturuyor. Eşim emeklidir diyor. O öyle. Başka ne söyleyeyim ben? Bir bilgim yok.
Teşekkür ederiz teyzeciğim. Sağ olun, iyi günler.
Allah'tan istiyor ki hayırlı bir yol bize açılacak. Bu korona bitsin.
Peki bitecek.
Bitecek inşallah.
Emin misin?
Emin değilim, Allah'tan emin bekliyorum.
Bunda bizim başımıza ne gelecek?
Vallahi çok kötü şeyler gelebilir.
Neden öyle düşünüyorsun?
Ne gelebilir?
Ben savaş çıkacağını düşünüyorum.
Aynen.
Savaş çıkacağını. Emin misin?
Yani öyle hissediyorum.
Neden öyle hissediyorsun?
Abi dünyanın haliyle gösteriyor. Çin'in şeyi.
İç savaş çıkacak, bu insanlar bu kadar şey olmaz.
Yani seneye 2020 yılı daha mı kötü olacak?
Daha kötü olacak.
Peki 2021 yılında bir şey söyleseydin ne söylerdin?
Gelme derdim.
Gelme, aynen gelme. Git gelme.
Orası Allah bilir ne geleceği bellidir zaten.
Bir şey beklemiyor musunuz? Ne bekliyorsunuz yeni yıldan?
Ne bekliyoruz? Bir an önce bu şey ortada kalksaydı iyiydi. Bu pandemi. Hepimizin dileği odur.
Bundan 2020'den daha kötü olacağının garantisini verebilirim.
Neden bu kadar eminsiniz?
Yani gelecek geçmişi aratır diyorum.
Daha mı kötü olacak her gece?
Tabii canım ya.
Buradan 2021 yılına bir şey söylemek isteseydin ne söylerdin?
Gelme. <laughs> Abi uzak dur.
Valla hocam 2021'in provası 2020'de zaten yapıldı. Ondan sonra bir sürümü oldu, bir provası oldu. Bundan sonrası artık profesyonel versiyonu gelecektir ki nasıl virüs mutasyona uğradıysa, ekonomik krizlerin zili çalındıysa artık kıyametin de yavaş yavaş sanki sirenleri çalıyor.
Başımıza ne gelecek?
Vallahi bilmiyorum ne gelecek.
2020'yi aratmasın da.
Çok mu kötüydü?
2020 sizce kötü değil miydi?
Yani daha başımıza ne gelebilir?
Sizce daha mı kötü olur yeni yıl yoksa?
Yani bence iyi dileyelim, iyi olsun.
Peki buradan 2021 yılına bir şey söyleseydiniz ne söylerdiniz?
Yani daha önceden huzur diliyorduk, sağlık diliyorduk. İlk başta bu defa sağlığı dilemek istiyoruz. Sağlık olsun da gerisi gelir.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ne bekliyorsunuz yeni yılda?
Ölmemeyi.
Peki buradan 2021 yılına bir şey söyleseydiniz ne söylerdiniz?
Ne söylerdim? Pandeminin bitmesini beklerdik ya artık. Gerçekten evde bıktık artık.
İnşallah iyilik olur yavrum.
Peki buradan 2021 yılına bir şey söyleseydiniz ne söylerdiniz?
Allah hepimize inşallah hayırlı kapılar açar yavrum. Ne diyelim başka?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yani bizi bence daha kötü zamanlar bekliyor. Çünkü ben tahminim, hani tahmini olarak düşünüyorum, İstanbul'da büyük bir deprem olacağını düşünüyorum.
Buradan 2021 yılına bir şey söylemek isteseydin ne söylerdin?
2021 yılına şimdiden söylemek istiyorum. Sevdiğim kız geri gelsin. Allah belasını versin. <laughs>